ARAS Kargo Bozüyük Şubesi tarafından ikinci kez kaybolan ürünüm. İlkinde zar zor arka odadan çıkarttırdım. Bir saat oturdum, gitmedim. Ben dedim kargoyu almadan gitmeyeceğim. Ve bu sefer arka odadan çıkarttılar getirdiler. Ama bu sefer çok farklı bir yere gömmüş. Ve kargo kayboldu. Ve şu anda diyorlar ki sen kargonun bedelini alacaksın. Kargonun bedelini niye alayım? Ben esnafım. Ben bunu satmam gerekiyor ki para kazanayım. Ve şerefim, şanım, her şeyim tükendi, bitti, gitti. Geliyor müşterim, senin yapacağın işe deyip gidiyor. Ben de artık hiçbir şey diyemiyorum. Ve ARAS Kargo Bozüyük Şubesi beni bir daha ikinci kez, ilkinde zor zor bulduk. İkincisinde daha iyi bir yere saklamış ve kargom kayboldu. Bunu yapan kimse ya ortaya çıksın ya işten çıkartılsın. Ve yani benim iş yerim olsa bunu yapacak benim elemanlarımdan birisi ve ben bunu yanına koymazdım. Ama ARAS Kargo şu anda sineye çekiyor. Yok sana kargonun parasını veriyor. Ya benim niye pahada yüksek olan ürünlerim alınıyor? Niye insanlar bu şekilde kötü kötü oldu? Niye bizler kötüyüz? Niye kimse helala haramı takmıyor? Hırsızlık bu. Yani emek hırsızlığı. Lütfen ama lütfen dikkat edin. Artık bu olay çözülsün. Bu kargo kimdeyse getirsin ve artık uzatmayacağım. Yoksa hukuki olarak yollara da başvuracağım. Çünkü bu olay bu kadar basit değil. Herkesin bir şerefi şanı var. Ve benim de bir şerefim şanım var. Lütfen ama lütfen sonuç inşallah çıkartır getirir, getirmezse zaten artık hukuki yollardan kamera kaydı. Uğur kaydı, eve gelmişler bulamamışlar. Yalanın birincisi. Ve ben kargoyu kabul etmemişim. Ve bu nasıl bir düzen, nasıl bir plan, nasıl bir uydurmasyon? Yani bunu artık bir çözüm bulun. Arkasından kargoyu Uğur Kayıtsal adına sahte bir numarayla veriyorlar. Ya sen kimsin benim kargomu başka birisine teslim ediyorsun? Sen kimsin benim kapıma gelmeyip de yok kapına geldik diye yalan atıyorsun? Bu kadar da düzenbaz olunmaz ya. Artık ARAS Kargo bu duruma artık bir çözüm bulman gerekiyor. Allah hepinizin yardımcısı olsun.